Bugün de Mustafa Fatih Yetişen kardeşimizin şehitliğini ne yapacağız? Cenaze namazını kılacağız. Şehitliği kendisine mübarek olsun. Devletimizin, milletimizin, ailesinin ve sevenlerinin başı sağ olsun. Tabii şehidimizi son yolculuğuna uğurlarken kıymetli kardeşlerim, bizden beklentileri var. Öncelikle dünya hayatında şehidimiz Mustafa Fatih Yetişen'i nasıl bilirdiniz? Hayatında Müslüman ve mümin bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı lütfen helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Rabbim hüsnü şehadetinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu için, tüm geçmişlerimizin ve cümle şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Şehit başına! Marş! Şehit! Solda! Uyanık! Marş!